Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk bulduğum silahla win almaya çalışacağım arkadaşlar. İlk bulduğum silah bölümüne, ikinci bölüme hoş geldiniz arkadaşlar. İlk bulduğum silahla win almaya çalışacağım arkadaşlar. O zaman başlıyorum arkadaşlar sizin için maçı. Arkadaşlar şu aşağıdan kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve şu videoyu küçültüp bir de like atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Lütfen like atın ki arkadaşlar bizim ailemiz daha çok büyüsün ve daha güzel bir aile olalım diyorum arkadaşlar. Yerimi değiştireceğim bir dakika. Tamam. Burası olmadı. Burası güzel. Hava puslu. Okey. Hava pusluları sevmeyiz ama mecbur halledeceğiz. Arkadaşlar küçük yaştakiler izlemesin. Şiddete emili maç çünkü. Şiddetli oyun olduğu için en az 5-4'ler izlemesin bu videoları. Hem ailelerine söylüyorum. İzin vermeyin küçük çocuklara böyle videoları çekme, şey yapma, izlemesini. Ama sadece bebek videolarını izletebilirsiniz arkadaşlar. Evet, bugün maçımıza başlıyoruz. Arka yeni bir kupa gelmiş. Kupa zamanı. Bu sezonun şey kupası bu. E-spor herhalde. Hadi alacağız bu maçı, alacağız. Şimdik. Biz bir rozok yapalım. Pardon. Evet, biz bir rozok yapalım. İlk bulduğum iki silahla zaten win alacağım. Bir rozokumuz var bizim. Aga. Altta arkadaşlar şu an Antalya saat 8. Sabah 8 arkadaşlar. Hava çok soğuk. Üşüdüm harbi, dondum ya. O kadar çok soğuk ki.
Kaptan kaç.
Hadi bir sus ya. Oğlum bir sus. Oğlum inşallah güzel bir silah verdim ama silahlar verme. Arkadaşlar tabanca verirse sayılmaz arkadaşlar. Normal bir silah bulmam lazım.
Ateşi kes.
Şimdi. Tamam, birinci pompalı çok güzel. Severim bu pompalıyı, tamam. Bu kalsın mı bizde? De AUG. AUG ve pompalıyla maçı kazanmayı deneyeceğiz arkadaşlar. O zaman maçımıza başlayalım. Ses geldi. Oraya bir doğru gideceğim. Orada adam var.
Kalbine kırıldı.
Sadece pompalı mermisi ve şey alabilirim derken adam orada. Oo, bu maçı almam net almam lazım ya, net. Orada adam var. Tamam, onu aldık. O yüzden. Evde birisi var.
Biz nereye gidiyoruz?
M4 sesi var.
Ne oldu ya? Biz nereye gidiyoruz oğlum? Öf öf. Şurada kıymak canım ya.
Güzel. Çok iyi aga. Aga. Bir sıkmayın da bir dur. Uf, ya mermimiz de bitti ya. Yeleğimiz de yok. Sıfır. Yelek harbi sıfır ama. Sıçtık avuk. Çok sıkıntı. Aha. Pompalıyla alacağız bunu.
Ya.
Alamadım bir dakika. Şu an. Oy çok iyi be. Adamsın, pompalı mermisi.
Selamlar.
M4 mermisi az kalmış ama ya. Bomba saldı diyeceğim. Burada. Güzel. Bunu bıçaklayacağım arkadaşlar. Palalayacağım. Çünkü mermim yok.
Ben
Özür dilerim kardeşim. Palaladığım için. Lazer aldık. Tamam, okey. Ama bizim hiç mermimiz yok ki. O sıkıntı işte. Mermimiz hiç yok. O kadar kötü. Pardon arkadaşlar, şeyi kapattım. Harbi acayip kötü arkadaşlar. Mermi hiç yok bildiğin.
çok kötü.
Şurada adama mermi vardır inşallah. Yok ama yeleğimiz güçlendi. Okey. Onu da okeyim. Şimdi bak şu yukarıdaki markete gideceğim. Oradan bir güzel bir mermi alalım. Mermi lazım çünkü fazla fazla mermi lazım. Adam girmiş oralara. Artık bundan sonra pompalıyla oynayacağım mecbur. Şu an AUG'un mermisi hiç yok gibi bir şey.
Geldik buraya. Tamam, güzel. Kanka sen bize bir güzel bir mermi bombalat. Kaç mermi, kaç paramız gitti? 12. Tamam, şunu bir dolduralım. Daha varmış. Bir tane şey alalım. Bir tane daha pompalı. Aa, alamıyor muyuz? Tamam, bir tane de şundan alalım. Çünkü pompalı okey. Çok güzel oldu. Pompalımızın da mermisini yenileyelim. Evet. Pompalı 40. Burada 280 oldu. Çok güzel. Güzel güzel. Tamam, Rozo temizledik herhalde ya. Rozhok çünkü sıfır gözüküyor. Hiç yok adam. Bir araba bulsak iyi olabilir. Karşısı dolu arkadaşlar. Ses duydum. Sizi de geliyordur belki ses arkadaşlar şu an. İlerisi abi dolu harbi. En az bir 5 5 10. Sprey yiyorum arkamdan. Sprey yiyorum. Seni bağlayayım kanka. Şu spreyi yememem lazım. Yetişecek mi? Çok güzel be. Yok, susturucuya gerek yok benim. Mermiye ihtiyacım var benim. Bir de araca ihtiyacım var benim. Aracım da yok. Güzel, 6 kilimiz var. Güzel. Bombayla indirdik bu adamı da. Susturucuya gerek yok. Bir aga bir kit basalım ya. Yürü. Koşun beyler. Arkadan biraz önce sprey yedim. Korktum bir anda öleceğim diye. Abim istemiyorum sizi ya. 2x sen git. Bir 3x olsa var güzel olabilirdi ya. 3x diğeri de hiç yok. Aha, sis var orada. Molotofumuz var, güzel. Adamları gördüm. Alabilir miyim orada? Yok. Yaklaşalım aga.
Şurada sis vardı. Onunla dikkat etmek lazım.
Babaya geliyor babaya.
Okey. Açık. Hiç sıkamadım ya. Mermim hiç yok. Mermi hiç yok. Ne? Nişanım hiç yok. Nişan bok gibi. Acilen şey lazım. Bu at yarda geldik. Ananı avradım. Korktum. Ne?
Ne?
Oha kanka.
Oha.
Neyse arkadaşlar, sağlık olsun.
Abim gel ya.
Arkadaşlar hepinize görüşürüz ve bay bay. Tekrardan söyleyeyim. Lütfen arkadaşlar şuradan kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atarsanız arkadaşlar çok sevinirim. Bu seferlik pusarak öldük arkadaşlar. Hepinize görüşürüz ve bay bay.